Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle kısaca bir halka arzlara bir bakalım. Ee, Marble'la bir başlayalım. Marble'da otuz iki milyon yüz altmış bir bin lot var. on üç yirmi üç kademesine kadar otuz üç milyonluk bir emir yazılmış. İşlem hacmi bir milyon sekiz yüz yirmi iki bin. Benim beklediğimin biraz üzerinde bir işlem hacmiyle geçiyor. Dünü geçti. yüz otuz yedi binde lot satılmış. Kim alıyor? Info, A L B, Q N B Finans almış. Satanlar Garanti, Ziraat, Vakıf, Yapı Kredi'de satanlar içerisinde. Şöyle bir de e, Tab Gıda'ya bakalım. Tab Gıda tarafında dört yüz elli üç bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot satıcılı. Tab Gıda bugün tavanı gördü ama endeksin de geri çekilmesiyle beraber eksi beş, eksi dörde kadar da geri geldi. Kim alıyor Tab Gıda'da? İş Bankası üç yüz on dört bin lot, Garanti iki yüz yetmiş sekiz bin lot. Kim satıyor? A bir Kapital beş yüz kırk dokuz bin lot, Info üç yüz kırk üç bin lot satanlar içerisinde. Bir de M H R'ye bakalım. E, devreyi kesmiş mi? Hayır. Bir bakalım. iki nokta dört milyon lot alıcılı, beş nokta iki milyon lot da satıcılı. Denizbank almış bir milyon, bir nokta üç milyon lot. Halkbank sekiz yüz on altı bin lot satmış. Mekak yüzde iki tabanı gördü Mekak. Tabandan e, buraya geldi. Hatta artıyı da gördü. yüzde iki buçuk artıyı da gördü. üç yüz on beş bin lot alıcılı, dört yüz on bir bin lot da satıcılı. Ziraat alıyor yüz seksen bir bin lot. Satan Meksa üç yüz elli dokuz bin lot da Meksa. Satan tarafta e, şöyle REEDER tarafına bir bakalım. Reeder'da dokuz nokta iki milyon lot var yirmi üç altmış üçe kadar. Tavanda ise yirmi dört kırk ikide altı nokta dokuz milyon lot yazılmış. bir milyarda işlem hacmi var. Çok güzel. Bankof beş buçuk milyon lot aldı. Şeker bir buçuk, Info bir milyon. Satan kim? Garanti iki milyon, Ziraat bir buçuk, Vakıf bir yirmi dört. Hepsini tek başına zaten Bankof karşıladı burada. Hatsan yüzde üç eksi de dört yüz seksen dokuz bin lot alıcılı, altı yüz yetmiş beş bin lot da satıcılı. Vakıf yüz kırk bir bin lot almış. Satan İş Bankası altmış altı bin lot satmış burada. Yine Ofisyem yüz elli sekiz lira, yüzde beş düşüş. Aslında bilanço çok zayıf geldi. E, Ofisyem'in yüz otuz bin lot alıcılı, iki yüz doksan altı bin lot da satıcılı. İş Bankası yüz bin lot alırken satan Bankof iki yüz yetmiş dört bin lot da burada bir satış gerçekleşmiş. E B B hafif artıya gitmeye çalışıyor ama onu da yukarıda tutamıyorlar. üç yüz otuz bin lot alıcılı, dört yüz kırk yedi bin lot da satıcılı. Info alıyor altmış dört bin lot. Satan ise Bankof yüz kırk bir bin lot satmış. Evet, durum bu şekilde. Yine kapanışta akşam daha detaylı çekeceğiz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.